Vay.
Aha Erkut abi geliyor beyler.
Vay ulan herkes çift olmuş be. Vay vay vay. Ekip tam. Gençler. Merhaba. Erkut ben. Allah. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz lan böyle? Nereye böyle? Cennet kuşları. Hayırlı olsun kardeşim.
Vay abim, ceketin de çok güzelmiş.
Hadi lan yürü git.
Ver biraz takılalım be abi.
Oğlum seninle giden geri gelmiyor ki. Allah Allah, her şeyi nüfusuna yazdırıyorsun sen. Hayır, kaç tane ceketimi acıladı da ondan öyle diyorum yani. Ne oluyor ya?
Biz gidiyoruz abi. Bilet kalmadı be abi. Kalsaydı seni de çağırırdım abi.
Yapma ya. Ulan çok güzel olurdu be. Yok canım, ben zaten gelmezdim. Ben bizim Sabri'yle özel bir işimiz var da gelmezdim zaten. Rahat olun yani.
Bir dakika abim. Bunu sana Sabah abim gönderdi.
Abim acil bir işim çıktı, özel bir mesele. Beni bu sevgililer günü affet abi. İnşallah seneye birlikte kutlarız.
Bak görüyor musun? Sabri bile satış koyuyor artık bana.
Abi üzülme be.
Tamam abim ya.
Tamam. Bırakın beni, yürü gidin. Herkes işine baksın. Yok size değil ya. Size iyi eğlenceler yani. Hadi lan yürüyün. Hadi yürü gidin.
Abi dikkat et ha.
Gel gidelim.
Lan abim ya.
Duygularımla oynadın lan. Allah belanı versin Sabri.
Hadi aç artık bir şeyler.
Ne açayım?
Romantik bir şeyler aç işte.
Tamam abicim. Açtım, oldu mu?
Hadi inşallah.
Evet. Şimdi... Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur, öyle yapılır mı o? Öyle dan diye atılır mı o? Hava almaz. Hava almazsa yanmaz. Bak. Öyle kibarca koyacaksın.
Ah iyi bari aydınlandım. Çok şükür.
Ya buraya ya adam haklıysa, ha? Ya bu evde hayalet varsa abi?
Aşkım, kaybediyorum. Yavaş yavaş sana olan, aşka olan inancımı falan kaybediyorum. Ya biz çocuk falan yapmayalım, tamam mı? Çünkü bu öcülerden korkan geni nesilden nesile taşımak istemeyiz, değil mi?
Volkan sakin ol. Yok öyle bir şey, tamam. Şu tribüşonu alabilir miyim lütfen?
Ben açarım, sen zahmet etme.
Ateşi yaktığın gibi mi?
Ateşi yaktığım gibi. Ben şişe açmada bir markayımdır.
Ben onu gevşetmiştim zaten.
He.
Allah! Biri geldi! Duydunuz mu sesi? Duydunuz mu? Biri geldi. Bak oradan geldi. Oradan geldi ses.
Ben bakarım.
Hayır, ben bakarım. Bir şey yok. Mangal devrilmiş.
Emin misin abi?
He.
Ya kediler var, köpekler var, onlar devirmiştir, bir şey olmuştur. Olur böyle ya. Gel, gel hayatım buraya gel aşkım, gel bebeğim gel.
Ben biliyorum abi. Biliyorum işte. Biliyorum bizi lanetlemeye geldi. Ya baksana. Baksana böyle <laughs> soğuk oldu. Hayat geldiği zaman soğuk oldu. Bak. Bak, bak. Allah!
Ya kapıdır, camdır, rüzgardır. Bir sakin olabilir miyiz acaba?
Ya biz gideceğiz ya da hayaletler bize gelecek. Ben burada kalmıyorum abi.
Volkan. Sakin ol, hadi otur. Korkutma hepimizi. Ya hayalet diyor ya. Otur şuraya aşkım lütfen, lütfen otur.
Ya bak. Bak ayak sesleri duyuyorum abi. Ya kimse duymuyor mu ayak seslerini ya? Gözünüzü seveyim ya.
Ya şey, aslında ben de ayak sesi falan bir şeyler duyuyorum ama... Yani baksanıza şu parkelere, nefes alsak gıcırdıyor.
Bro, sakin, sakin. Yok bir şey bak, kedi köpek var dışarıda, onlar yapmıştır. Tamam. Hadi kimler içiyor şimdi? Neyse sen açtın, sen servis edersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?